Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Cemal Hoca. Yüklenen videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. A işletmesinin üretimini ve satışını gerçekleştirdiği Y mamulünün birim satış fiyatı yirmi lira, birim değişken gideri on beş lira ve toplam sabit gideri yüz bin liradır. Buna göre işletmenin üç yüz bin lira kar elde edebilmesi için satması gereken mamul miktarı kaç birimdir? Bu soruyu başa baş noktası formülünden faydalanarak çözeceğiz. Başa baş noktasının arkadaşlar formülü şuydu. Toplam sabit maliyetler bölü birim satış fiyatı eksi birim değişken giderdi. Normal başa baş noktasının bulunmasının formülü bu. Ancak burada işletmenin üç yüz bin lirada kar elde etmesi isteniyor. Yani işletmenin kar hedefi üç yüz bin lira. Yine başa baş noktası formülünü kullanabiliriz. Ancak bu formülde pay kısmını arkadaşlar toplam sabit maliyetin yanına bir de hedef kar diyoruz. Dolayısıyla yeni formülümüz bu şekilde oluyor. Buna göre başa baş noktası miktar eşittir. Toplam sabit maliyet yüz bin lira artı hedef kar üç yüz bin lira bölü birim satış fiyatı yirmi lira eksi birim değişken gider on beş lira. yüz bin artı üç yüz bin daha dört yüz bin lira yapar. Bölü yirmiden on beş çıkarsa beş lira. dört yüz bin lirayı beş liraya bölersem seksen bin birim çıkar. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneğidir.